Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinin Döngele mahallesinden sizlere seslenmekteyiz. Çağlayan mevkiinde e, vatandaşlarımızın evlerine su çıkmaması problemiyle karşı karşıyayız. Vatandaşlarımızın sorununu en son çare olarak e, internet yoluyla vatandaşlarımıza paylaşıp ve gele, gerekli mercilere ulaşması için bir video çekiyoruz. Ee, evet e, Mehmet Bey, sizin e, bu mahalledeki su problemiyle ilgili şikayetleriniz nelerdir?
Evet, bizim önceden yirmi sene su çıkmadı bizim evlerimize. elli metre falan yüksek bizim e, neredeyse ambarın sevasında evlerimiz. Hüseyin Bahar Belediye Başkanı olduktan sonra bizim problemimizi çiz, yani şey yaptı, giderdi. Hatımızı ayırdı. Biz ondan sonra su içmeye başladık.
Beş sene.
Ee, belediyemiz iptal olduktan sonra, e, büyük şehre aktarım olduktan sonra biz su problemi aynı eski gibi başladı.
Büyükşehir.
Biz su içemiyoruz, göremiyoruz suyu. Ha, vatandaş ondan sonra yukarıdan yeterli su gelmiyor.
Evet.
kırk tane boruyu sokmuş göze, kaski buna karşı durmuyor. Ha, biz burada susuz altı kilometre falan var biz gözüne bizim yerimiz. Biz burada susuzuk. Ha, biz burada yani çok mağdur durum diyor.
Evet, e, Döngele Mahallesi sakinlerinin e, çeşitli şikayetleri, yani su ile olan şikayetlerini dile getiriyoruz. Gördüğünüz gibi herkesin elinde su bidonları bulunmakta ve caminin önündeki e, meydan çeşmesinden vatandaşlar el arabası ve bidonlarla evlerine su taşımaya devam ediyorlar. Dinleyelim, bu konudaki görüşlerinizi bir alalım.
Evet, e, bu KASKİ, biz her ne kadar da KASKİ'ye müracaat edip arıyorsak da KASKİ bizim yaptığımız müracaatların hiçbirini itibara almadı. Hiç ilgilenmedi. Hiç ilgilenmedi. Ve şu anda Çağlayan Mahallesi tamamen mağdur durumda. Hepimiz mağduruz. Büyükbaş hayvanlarımız var. Gidip iki kilometre yerden su taşıyoruz. Bu camiye yakın olan yerler buradan alıyor. Diğerleri çok, herkes mağdur burada. KASKİ bizimle kesinlikle ilgilenmiyor.
Peki.
Belki telefon kayıtlarımızdan arama kayıtlarımız vardır. Araştırılsın, bakılsın. Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız özellikle neden bizimle ilgilenmiyorlar? Ya biz bir yani bir başka bir ülkeden gelmedik. Biz bir başka ülke vatandaşı değiliz. Bizimle neden ilgilenmiyor şu çağda?
Şu hastalık piyasada var iken bizim bir labaya, bir o bizi dinleyenlere konuşuyorum. Düşünebiliyor mu bir labaya nasıl gidecek susuz labaya?
Evet Mehmet Bey, bu konuyla ilgili sizin de e, önermiş olduğunuz bir çözüm yolu var mı?
Evet efendim, bizim Batı köylerinin, Kahramanmaraş'ın batı köylerinin en çok suyu olan mahallesi bu bizim mahallemiz. Döngele mahallesi. Ama KASKİ'nin bizimle ilgilenmediği için kaçak göçek herkes sulama suyu yapıyor. Yani beynel minel.
Yani demek istiyorsunuz ki köyümüzün ve mahallemizin suyu gayet yeterli bir şekilde var.
Evet, evet.
Ama e, vatandaşın, çeşitli kişilerin,
Evet, KASKİ, evet. KASKİ'nin ilgilenmediğinden dolayı bir susuzluk çekiyoruz.
yani siz şunu demek istiyorsunuz, e, KASKİ kaçak su kullanan, kullananları takip edip bulmuyor ve gerekli cezai işlemleri uygulamadığı için biz bu problemi yaşıyoruz.
Evet. Evet. Evet, aynen. Evet.
yirmi sene bizim suyumuz akmadı. Sen benden daha mı iyi biliyorsun? Bizim hatımızı birleştirme. Bizi ayrı hat çekti bize belediye başkanı dedim. Ve lakin bunu uygulamadı.
Dinemedi.
Beni dinlemedi. Aynı duruma yine düştük.
Bana koyarım dedi, koymadı.
Ee, yukarıdan da bu borular kırk tane boru çekilmeyen gözden biz burada su yeterli gelmediğinden yaz mevsiminde mecbur susuz kalıyoruz.
Camiye geç.
Bizim elli metre falan yüksek şeyimiz.
Yer altı çeken firma
Bu buraya şebekeyi değiştiren firma, değiştiren firma
Evet.
saatla değil, kolle arası.
saatla kolye arasına tuttu, hep maşon koydu. Vatandaş o maşondan hırsızlık yapıyor. Saate girdirmedi, maşondan alıp saate girmesi gerekirken aralara iki tane üç tane maşon attı.
Ve
Yani siz buradan hırsızlık yapın diye teşvik etti.
ve yani bu da e, borular açık bir şekilde kaldı yani.
Tabii, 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 tabii.
O borular da gömülmedi saate kadar, değil mi?
Tabii, tabii burada bayağı bir şey var yani, yolsuzluk var. Ve suyun çıktığı yerinde yüz elli tane boru var. E, KASKİ bununla da kesinlikle ilgilenmiyor. Tamam mı? Olay bu.
Evet.
Bir dakika.
Ya KASKİ bizi muhatap almıyor ya.
Kaç, kaç tonluk bizim gölümüz? Hı?
Yani yüz seksen tonluk depomuz mahallemize yetmiyor diyorsunuz.
Evet, evet.
yüz seksen gölümüz, gölümüz.
Dolmuyor ki, dolmuyor.
Gölümüz bizim. Bak hep göl, yukarıdaki kişilerin gölü çalışıyor.
Dolmuyor.
Bizim gölümüze gelince su gelmiyor. Burada da
Yani siz demek istiyorsunuz ki e, suyun ana deposunda, çıkış noktasındaki e, vatandaşlar, yakın olan vatandaşlar oraya eks,
ha paylaşmışlar suyu.
Paylaşmışlar.
ekstra borular atmışlar, kendi evlerine döşemişler diyorsunuz.
İçme suyunu paylaşmışlar.
Hiç su gitmeyen yere de dinamo atıyor.
Taşlaşmışlar.
Yani su çıkmayan yere de dinamo
Çıkmayan yerlere de dinamo
Ha dinamo
pomp,
atmışlar.
atmışlar, su ondan sonra aksıyor, gelmiyor eski kaynak.
yani buraya su
Ha.
Yani, yani depoya gelen suyun yüzde altmışı çalınmış şu anda.
kalmıyor demek istiyorsunuz.
Çalmışlar yukarıdan, gözden.
Anlaşıldı. Ee, gördüğünüz gibi e, değerli vatandaşlarımız kuyruk oluşturmuşlar. Ellerinde su kaplarıyla bekliyorlar.
E, evlerine içme için ve kişisel ihtiyaçlarını gidermek için cami ve e, evleri arasında mekik döşüyorlar. E, küçük kızlarımız da var burada. Su için perişan olmuşlar. Ve onlar da aileleriyle birlikte gelip su bidonlarıyla su taşıyorlar.
Ev arabasıyla su çekiyorlar.
E, yetkililerin bu konuyla ilgili e, gerekli çalışmaları yapacağına inanıyoruz. İnşallah bu e, protestomuz e, bir şekilde birileri tarafından dikkate dikkate alınır ve e, vatandaşımızın mağduriyetini giderirler inşallah.
Şu delikanlıları da çek.
Biz buradan duyuruyoruz.
Beri gel yeğenim.
Evet, yine görüyorsunuz, yine genç arkadaşlar ellerinde su kaplarıyla geliyorlar ve evlerine su taşımakla meşguller.
Yeğenim beri gelin şöyle. Sizi de çeksin şöyle.
İnşallah bunlar dikkate alınır ve vatandaşımızın mağduriyeti giderilir.